Aha geliyorlar. Ben evlerin çatısına gideceğim ya.
Vallahi 3 kişi.
Siz gemiye atlayın.
Bak şimdi. Oğlum üçü.
Darlayacağım oğlum adamları. Öyle olmuyor aynı yerde hepimiz.
Nasıl darlayacaksın ki? Geminin kıçına doğru atlıyorum ben.
3 kişiler.
Nereye gitti lan onlar?
3 kişi gemiye iniyorlar.
Döndüler mi?
Yok, gemiye iniyorlar lan.
Ha, suya düştü biri. Ulan silah bul. Ulan silah bulamıyorum.
Düş daha düş.
Ya burada adam.
Geliyor Hasan. Kovalıyor mu seni?
Evet.
Kaç kaç bana doğru kaç. Düşürdüm.
Helal.
Biri şurada.
<laughs> Bir saattir kovalıyorum.
Kırmızıda. Loot yapamadım. Aytaç buraya inen oldu mu ya?
Yok.
Kaçtım mı Aso?
Suya atladım <laughs> kaçtım karşıya ama. Silahım yok, bir şeyim yok.
Öbürü nerede?
Kırmızıdaydı biri.
Kırmızıdaydı.
Kırmızı. Beni infoluyor bu.
Aytaç ayak sesi mi duydum sanki? Ha, Hasan gelmiş tamam.
Ben. Ben geldim.
Bak bu adamı kaldırtmasın.
Çanta var mı çanta?
Oğlum bir dürbün.
Bu bunu kurtar. Kimi çektin la? Ya, sudakine.
Düşük vardı burada.
Tamam.
Yok, burada kutunun içinde düşük vardı. Gariban.
Gemide diğerleri de değil mi?
Biri düşük. Ya gemide dediniz.
Evet bu kırmızıya kaçmıştı biri kırmızıya.
Gemideydiler.
Lan nerede o?
Lan burada aşağıdaymış ya, burada.
Göremedim ben ya. Geminin önüne düştüm amına koyayım.
Burada burada, bu tarafta, bu tarafta.
Gelemiyorum.
Günüm geliyorum ben.
Oğlum adam aşağıda geziniyor. Oradan geçti oraya.
Öldürün la öldürün ya. Her şeyi devletten beklemeyin. Şuradan bir.
Diğeri nerede?
Öldü öldü, hepsi öldü.
Hayır.
Vektörü atıyorum ya. Daha biri mi var lan?
Arkamda.
Nerede lo?
Kırmızıdaydı.
Ya çekilin.
Beni alsın biri, beni alsın.
İndirdim.
Ya.
Biri beni alsın.
Neredesin lan?
Al, al hemen al.
Aradayım.
Niye göremiyorum?
Yani.
Kırmızı nerede acaba ya?
Ya bulamadınız mı hala?
Vurdum vurdum.
Dibimdeydi lan adam.
Vurdu ya oğlum. Hasan vurdu ya.
Öldürdüm ya oğlum.
Vurdun mu lan?
Ha.
Ha.
Vurdum ya oğlum. Duymuyor musunuz lan?
Duydum da ben vurduğunu anlamadım ya. Neyse loot yapalım hadi.
Özkan boost'un var mı?
Var. Yok şu an. Gerçi iki gazozum var.
Al.
Ha. Şurada mini vardı. M4'ü alayım.
Ulan adam ne koştu biliyor musun arkamdan? 2 saat. Yakalayamadı.
Neyse alan uzak değil.
Allah Allah.
Yetişiriz.
Çanta yok. Şurada mini vardı bir yerde, onu alacağım ya. Çanta
Hadi gidelim.
çık scope.
Oo, gidelim diyorum. Millet gitmiş bile oğlum.
Özkan bomba düşecek oraya. Gitme.
Tamam tamam.
Bunun nesi var? Hiçbir şey bu. Gariban hemen öldü. Şuraları lootlamadınız değil mi? Da ben bir bakayım hemen hızlıdan. Lootlamışsınız. Oho. Öldük mü? El Hay'a doğru gideriz buradan.
Lan buraya nereden giriliyor ya?
Orada yapışkan bombayla falan patlatıyorsun. Açtınız mı?
Yanlış yeri patlattım. O kapı açılmıyormuş.
Burada var yapışkan bomba. Hangi kapı açılıyor? 50 saniye var gerçi, ben gidiyorum ya.
Ver bana o zaman yapışkanı.
Kitim mitim bir şeyim yok hiç.
Nerede la buranın şeyi?
Burada komp var, hiç söylemiyorsunuz.
Ben attım şimdi onu ya. Lazım mıydı?
Aha! Uzaktan biri sıktı.
Alan geldi.
Heh, aferin.
Allah kahretsin.
Yani hiç uzak silahım yok ki. O adamı bakayım diyeceğim ama.
Benim de yok.
Bende mini var da. Şuraya gireceğiz.
DBS. M16'yı alayım bari.
Ben koşuyorum, yapacak bir şey yok.
Nereden sıkıyor bu ya?
Ya göremedim ben de tepede bir yerde.
Ben de göremiyorum. Bana da sıkıyor lan. Her defasında da vuruyor.
Şuralardan bir yerden sıkıyor.
Alan geldi gitti herhalde. Bıraktı sıkmayı.
Bana sıktı.
Ha gördüm. Öyle geçti.
Nerede? Çüş. Oradan nasıl vurdu beni amına koyayım?
O mu bilmiyorum. Belki takım arkadaşı da.
O tepededir muhtemelen. Oradan vurabilir beni anca. Buralar lootlanmış ha.
Size sıkıyor değil mi yine?
Şuradan sıkıyor. Şurada.
Size mi?
Yok. Vuramadım. 2x. Başkasına sıkıyor. Göremiyorum. Aha gördüm.
Düşürdüm. La kaldıracak ya. İki tane. Heh, öldü la. Helal.
Bir tane sıktım öldü.
İki tane de yerde sıktım çünkü. Dodo burada başkası çıkabilir.
Şurada, şurada, şurada. Yedi bir tane.
Hala uzun silah bulamadım lan.
1094 alsam mı ya? Alayım.
Ne alıyorsun?
1094.
Ha.
Son boost'umu bastım. Gidiyor. Helal lan Aytaç, çok iyi vurdun.
Al ağzına orospu çocuğu.
Oğlum niye küfür ediyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ayak sesim var burada. Yok Hasan. Alan geliyor. Gideceğim ben.
Nereye sıkıyor?
Hiç silah değişmeyeceğim.
Hiç bus mus bulamadım ya.
Ben de bulamadım ya. Hiç sıfır buz gidiyoruz.
Bende 3+3 var, bir de adrenalin var.
Oha.
Oo.
17 kaldı la, hadi la.
Sağdan bir ses geldi.
Sağ var, sol var. Bu taraftan geliyor.
Bizde hiç mi yok atom Hasan?
Sıfır.
Bir tane ağrı kesici var sadece.
Gel atom o zaman.
Allah.
Sol, sol, sol sıktı.
Ulan son anda düşürdü ya. Tam taşı
Dur Hasan, dur, dur, dur.
Nereden sıktı o ya?
Şurada.
döndüydüm ya.
Sağa gidiyor.
Tam taşı döndü.
Can basıyor.
Şurada da var.
Alan dışı mı o?
Hasan, siste misin?
Evet.
Değilim de taştayım ben.
Geldim.
Güvendeyim.
Geldim, geldim.
Ya şu taşın tam kenarından vurdu ya. Tam geçtiydim.
Bak mavide de var ha. Alandayız. O kırmızıyı vurmamız lazım ya.
O sürünerek mi girdi? Ne yaptı ya?
Ne bileyim o.
Hasan al, adrenalin vereyim sana, onu bas.
Sen oraya bir şey attı mıydın Özkan?
Yok.
Nerede lan bu?
Eyvallah.
Bak mavide, mavide. Şuraya dikkat edin, açmayın.
Mavi, ben kırmızıya odaklıyım şu an.
Tamam, kırmızıya bak da maviye açık vermeyin diyorum.
Tamam, tamam.
Orada da var. Maviye sıkmayalım bence şimdi. Mavi şu tepelere gidecek. Bak o çok kötü.
Al atom.
Hah, birer tane. Birini basayım mı hatta? Yok, enerjim fullmüş. Sonraya saklayacağım. Bak mavi o tepeye gidebilir. Hah. Kırmızıdaki nerede ya?
Hı, mavi o tepeye gitmiş. O ona sıkarken biz şuraya falan mı gitsek?
Başkası mı vurdu lan onu acaba?
Şuradan oynarız bak. Şuradan şuradan oynarız biz.
Oğlum bu adam nereye gitti?
Belki de alana düşmüştür ya. İki tane yemişti benden.
Olabilir.
Önümüzde.
Başkası vurmuş olabilir.
Ha burada adam var. Şurada şurada. Binanın içine girdi ya.
Onlar zaten alana girecekler ya. Bizim yerimiz iyi şu anda. Onları bekleriz.
Yeşil, yeşil yakın, yeşil yakın.
Burada çok sıkıştık ya.
A,
Aha çıktı yeşil.
Evet abi.
çıktı çıktı sola gitti, sola gitti.
Hı, güzel.
Oho aynı anda vurduk. Aytaç
Çok güzel.
Aynen.
aynı anda asist yazdı.
Şimdi yavaş yavaş buraya doğru yaklaşın bak.
<laughs>
Şuradan oynayacağız.
Adam diyordur ulan ne oldu? Selereyle bir mermiye gittim.
Aynen ha.
<laughs>
Ne oluyor amına koyayım?
Bak şu tepeler var ha. Bak şu tepelere dikkat.
O AVM'li var orada.
Sahilden koşarız. Gelin.
Şurayı alsak çok iyi aslında yeşili.
Oğlum ben güzel yere geldim de.
4 kişi kaldı.
Yeşili almaya
Sen orada dur.
Alın.
çalışalım mı?
Alın yeşile. Allah burada mı la? Yok. Adam sandım şunu. Bu evlerdeler ya.
Aşağıdaki evlerde mi? Alan içindeki evlerde.
Muhtemelen oradalar.
Önümde. Direkt öldü.
Allah.
Çok güzel.
Ulan.
Muhtemelen evlerdekiler kaldı la.
Yüreğim hopladı.
Şuralardan ses geliyordu. Bir alan versin bakalım. 3 kaldılar.
Çıktı biri.
Evet evet oradan sıkıyor. Evlerin orada.
AVM'si olan var ha. Dikkat edin.
Hmm,
A, o evler bomba düşecek o evlere çıkacaklar.
ben şuraya geçsem nasıl olur ya?
Çıkacaklar, çıkacaklar. Bomba düşecek o evlere.
Evet.
Çıkmadı.
Çıktı, çıktı.
Aa çıktı.
Şurada.
AVM'liyi görüyorum. Dur.
Nerede?
AVM'li şurada.
Oha.
Sıkmadım. Benden haberi yok. Sıkayım mı la? Sıktım. Vuramadım. Bakıyor şimdi bana bakıyor. Biri de şu harabelerin içinde. AVM'liyi darlıyorum ben.
Ha o ne lan? Şurada adam.
Öldü. Tekmiş.
Bir tane daha AVM'li şurada. Şunda. Tamam, onlar düşman. Mavideki kaldı.
Düştü.
Mavi kaldı.
Mavideki düştü lan, yedi o.
Mavi mi düştü?
Mavi düştü, kırmızı kaldı, kırmızı.
Tamam.
Tamam, kırmızı.
Bakayım.
Oho.
<laughs>
Helal. Güzel.
Aa, harika vurdum herifi.
Oğlum bu win
Neyle vurdun lan? AVM var. Win.
Evet, helal. Headshot. Benim tek at.
Helal lan.
var ya. Yemin ederim minik AVM ya.
Güzel değil mi? <laughs> Minik AVM.
Hissiyatı da öyle.
Değil mi? Tak diye güzel vuruyor. Eğlenceli de oluyor ondan sonra.
Valla.
Ama öldürmüyor işte.
İki tane de öldürdü işte demin adamı.
Headshot atman lazım.
Benim de şey mi az acaba? Nefes alma hareketi var ya. O mu düşük acaba? Kolay vuruluyor.
Ay, üçer, ikişer güzel killer.
Dürbünü de çok güzel.
Evet. Evet.
Güzel oynadık ya.